Gönül Dağı yeni bölümünde Veysel köyü mü terk edecek? Ramazan Veysel'i nasıl durduracak? Taner'le kavga eden Veysel bir süre kafa dinlemek için Cemile'den izin alarak köyden gitmek isteyecek. Amcasının iznini de bulamamaları olayı daha da büyüterek kırılmalara sebebiyet verecektir. Cemile tabii ki de Veysel'siz yapamayacağı için onu hiçbir yere göndermeyecek. Ailecek oturup konuşmak isteyecekler. Hatta Ciritçi Abdullah yumruğunu masaya vurarak herkesin sakin olmasını sağlayacaktır. Hüseyin halen abisinin yaşadığına inanmayacak, Taner'in bu işi büyüttüğünü düşünecektir. Aile her şeyden habersizken Taner bu işin peşini bırakmayacak ama maalesef başarıya ulaşamayacaktır. İki bölüm içinde babası kendiliğinden Gedelli'nin yolunu tutacak, herkesi şoke edecektir. Halime eşinin gördüğünde Gedelli'ye bayram gelecek, yalnızlıktan kurtulmuş olacaktır. Sefer abimizin acil hikayelerine bir yenisi daha eklendi. Rifat'tan bir sürpriz daha gelecek. Mihriban ona müjdeli bir haber verecektir. Behçet jandarmalar tarafından bir süre tutuklanacak. Köydeki şikayetler onun başını belaya sokacaktır. Behçet'i temize çıkaracak kişi ise Ramazan'dır. Karakol komutanı ile konuşacak, köye yeni geldiğini anlatarak hırsız muamelesi görmediğini anlatacaktır. Öte yandan Taner'in Zahide adında bir kardeşinin daha çıkması Sefer abiyi kendinden geçirecek, bir süre düşündürecektir. Badegül ve Zahide'nin acısı onu mahvedecektir. Sürekli Zahide'nin hayallerini kuracak, onu çok özlediğini fark edecektir. Aslında Badegül'ü de boş vermesinin başlıca nedenlerinden birisi budur. Bakalım Sefer abi izleyeceğimiz bölümde bizleri ne kadar ağlatacak? Hep birlikte göreceğiz. Gelecek videomda görüşmek dileğiyle.